Flash flash flash. Suudi Arabistan'da uçak düştü. Prens hayatını kaybetti. Suudi Arabistan'da F-15SA tipi bir savaş uçağının düşmesinin ardından aralarında Suudi Prens Talal bin Abdülaziz bin Bandar Al Saud'un da olduğu iki kişi hayatını kaybetti. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Turki El Maliki ülkenin batısındaki Zahran kentinde bulunan Kral Abdülaziz Hava Üssü'nde rutin eğitim görevi yürüten F-15SA tipi savaş uçağının düştüğünü açıkladı. Uçağın iki kişiden oluşan mürettebatın hayatını kaybettiğini aktaran Maliki, kazaya ilişkin soruşturma başlatıldığını kaydetti. Suudi Arabistan'ın resmi haber ajansı SPA'nın dün yerel saatle 21.20'de geçtiği habere göre Suudi Arabistan Kraliyet Divanı'nda yapılan açıklamada Prens Talal bin Abdülaziz bin Bandar Al Saud'un da vefat ettiği bilgisi verildi. Cenaze namazının bugün başkent Riyad'daki İmam Turki bin Abdullah Camisi'nde kılınacak cuma namazının ardından kılınacağı açıklandı.